Biliyorsunuz Risale-i Nur eserleri bizlerin iman noktasında tahkik seviyesini yükseltip ahir zamanda müşkil suallerimize cevap veren bir eser. İşin iman noktasında gelişimi olduğu gibi işin hareket noktasında, hayat planlaması noktasında, hayatın içinde karşılaştığımız olaylara vereceğimiz tepkiler noktasında da Risale-i Nur çok kuvvetli bir mehaz hükmünde. Mesela bir insanın aile hayatı, bir insanın toplum hayatı, bir insanın bireysel hayatı, bunların her birinde Risale-i Nur eserleri ciddi anlamda bizler için bir mehaz, kaynak hükmüne geçmiş Kur'an'ın dersiyle. Bugün de aslında birçok insanın hayatında en kuvvetli olarak kullandığı bir duygumuz var bizim. Bunun adı merak. Birçok insan bugün merakını doğru kullanamadığı için maalesef ne kadar istese bile hakikat yolunda düzgün adımlar atamıyor. Etrafımızda çok denk geldiğimiz hadiselerde ne duyuyoruz? Biz abi ben şöyle hayatımı değiştirmek istiyorum ama olmuyor. Bu yola geçmek istiyorum, olmuyor. Neden? Çünkü o meraklarını, o Cenab-ı Hakk'ın kendi rızasını, kendi marifetini kazanmak için vermiş olduğu meraklarını başka yolda sarf ettikleri için, merak hissi doygunluğa eriştiği için merak hissi ne namaza meraka, marifetullah'a, Allah'ı tanıma ilmine meraka enerji kalmıyor. Merakları orada bir tatminliğe ulaşıyor. Devamında da hakikat yolunda adım atamıyor. Aklına bile gelmiyor. Bununla alakalı Risale-i Nur'da lahika mektupları var. Tabii ki muhtelif yerlerde olduğu gibi lahika mektupları da bu güzeran hayat içinde, bu hayat serüveni içinde nasıl hareket edilecek? Aslında özellikle Risale-i Nur talebeleri için geçerli olan şeyler bunlar ama her birimiz de ona bir namzetiz. İnşallah öyle oluruz duasıyla lahika mektuplarından ders almaya çalışacağız. Bugün de Emirdağ lahikasından bir mektup okuyacağız. Ben şahsi anlamda bu mektubu 2 haftalık, 3 haftalık süreç içinde 5. 6. defa okuyorum. Ciddi anlamda bakış açısı kazandırıyor. Tabii ki düzeltmek kolay değil. O yüzden bir mücadele içindeyim kendi adıma bunun için. Çok önemli bir nokta. Yani birçok insan bugün takip ettiği şeyler var. Bunun başında siyaset geliyor, bunun başında ekonomi geliyor. Devamında dünyevi bütün cereyanlar, işte korona, bakıyorsun işte mutasyon çıktı, Amerika başkanı, işte burada savaş oldu, işte ülkede şöyle olaylar oldu, futbol dahil bu işin içine kesinlikle. Oradaki olaylar, gelişmeler. Onun dışında insanın kendinin dışındaki her şey, kendine ve ahiretine faydası olmayacak her şey bizlerin acaba hayatına nasıl bir tesir oluşturuyor, neler oluşturuyor? İşte Risale-i Nur eserlerinden okuyup anlamaya çalışacağız. Aziz Sıddık kardeşlerim, meyvenin dördüncü meselesindeki bir hakikatin izahını. Şimdi meyvenin dördüncü meselesi, İkinci Dünya Savaşı'na üstad bakmıyor. Yani merak dahi etmiyor. Yanlış hatırlamıyorsam 8 yıl boyunca. Bunu soruyorlar. Buna bakmakta bir problem var mı? Yoksa daha önemli bir mesele mi var? Savaş var sonuçta. Üstad diyor ki evet, daha önemli mesele var. Mealen söylüyorum. Bu dünya hayatı bu savaştan daha büyük savaş. İmanı kaybetmek veya kazanmak meselesi daha büyüktür diyor. Uğraşmakta diyor problem var mı? Evet var. Çünkü bu tarz şeylerle uğraşmak insanı gaflet vereceği için, hakiki vazifesini unutturacağı için bu tarz şeylerle meşgul olmakta ciddi problem var diyor. Mealen söylüyorum. Şimdi Üstad da bunun izahını eski Said'in afaka bakmak damarıyla, öncedeki hayatında Üstad biliyorsunuz siyaset alemiyle, dünyadaki cereyanlarla alakadar. Ve bana hizmet eden katibin Ramazan başlarında bayram alametini şarkta bir hadisenin tesiriyle heyecanla demesi ve bu Ramazan-ı Şerif'teki kıymettar vakitleri Radyonun malayaniyatıyla zayi etmemesi için manen kalbime kaç defa ihtar edildi ki o geniş ve karışık fırtınalı hakikatin kısaca zararlarını beyan eyle. Ben de gayet muhtasar bazı işaretler nevinde Risale-i Nur şakirtlerinin meraklarını tadil etmek niyetiyle. Evet, konu meraklarımızı doğru nasıl kullanırız? Cenab-ı Hakk'ın verdiği bu özelliği nasıl onun yönüne çeviririz? Şu anda nasıl kullanılıyor? Üstad şu anda bir hadise var. Heyecana gelmiş herkes. Herkes onunla ilgileniyor. Üstad da burada abilerini, kardeşlerini uyarmak adına, talebelerini uyarmak adına yani meraklarını tadil etmek niyetiyle beyan ediyorum. Tadil etmek derken düzeltmek, yoluna koymak, üzerindeki yanlışlıkları düzeltmek niyetiyle beyan ediyorum. Fakat mesele çok geniş, vaktim de dar, halim de perişan olmasından anlamasında zahmet çekeceksiniz. Zekavetinize güveniyorum. Evet abi, konuya giriyor. Meyvenin o dördüncü meselesine denilmiş ki dünya siyasetine karışmadığımın sebebi o geniş ve büyük dairede vazife az ve küçük olmakla beraber cazibedarlık cihetiyle meraklıları kendiyle meşgul eder. Hakiki ve büyük vazifelerini onlara unutturur veya noksan bıraktırır. Hem herhalde bir tarafgirlik meylini verir, zalimlerin zulümlerini hoş görür, şerik olur. Mealinde orada denilmiştir. Üstad dördüncü meselede mealen az önce bahsettiğimiz meseleyi söylüyor. Yani mesela şu an bu dönemde bakıyorsun adamlar işte özgürlük, İslam özgürlük şöyle zulmediliyor deyip mesela namaz kılmıyor adam. Ya da Cenab-ı Hakk'ı tanımıyor. Esma-i İlahi hiçbir farkındalığı yok. Ama sorsan Osmanlı torunuyuz diyor. Sorsan işte hiçbir şekilde yedirmeyiz diyor biz hakkımızı. Mesela biri geliyor işte vatanımızla alakalı bir şey söylüyor, hemen yükseliyor. Ama hakiki anlamda en büyük vazifesini yerine getirmiyor. Klavye Müslümanlığı veyahut da işte böyle hamasi söylemlerle aslında olmadığı, aslında en büyük meselesini unutup daha çok sair meselelerle ilgilenmek. Meselenin özeti bu. Şimdi buradaki asıl mesele çok önemli. Şimdi ben de derim ki merak yüzünden ve afaki hadisatın verdiği sarhoşhane gafletten zevk alan biçareler. Eğer insanın fıtratındaki merak, kime hitap ediyor üstad burada? Merak yüzünden afaki hadisatın sarhoşhane gafletten zevk alıyor. Yani bu meselelerle meşgul olmaktan, kendini unutmaktan zevk alan biçareler bize söylüyor. İnsanın fıtratındaki merak, insaniyet damarıyla sizin farz ve lazım vazifeniz zararına. Çok önemli nokta burası. Farz ve lazım vazifeniz zararına o hadise o geniş boğuşmalara sevk ediyor. Bu da bir ihtiyacı manevidir, fıtridir derseniz ben de derim. Şimdi çok önemli. Abi gözünü seveyim ya. Hiç mi bakmayacağız? Bir şuyumuz var ya, bir oyunumuz var, bir buyumuz var. Böyle şeyler nefsimizden geliyor değil mi? Hepimizin nefsinden geliyor yani. İhtiyacı manevidir ya. İnsan bakacak. Öyle iyi bir şey mi yani? Her şeyden, bütün alemden kopmak, her gündemden kopmak iyi bir şey mi diye insanın nefsi söylüyor. Üstad diyor ki böyle derseniz ben de derim. Katiyen biliniz ki insanın çok mucizatlı hilkatine merak etmeyip, dikkat etmeyerek iki başlı veya üç ayaklı bir insan görse kemali merakla temaşasına daldığı gibi.
İnsanın o çok mucizeli hilkati, vücudundaki altın oranı, gözünün hikmeti, iç organlarının hikmeti, Cenab-ı Hakk'ın koymuş olduğu muhteşem düzene dikkat etmeyip bizim aslında mucize olan bu yaratılışımızı adi görüp iki başlı veya üç ayaklı olan insanlara nazar ibreti çekip bak şaşıracağınız şey bu. Bak ibret alacağınız nokta burası. Bunu kim yapıyormuş? Felsefe yapıyormuş. Ama Kur'an bütün kainattaki adiyat namıyla yad olunan harikulade ve birer mucize-i kudret olan mevcudat üstündeki adet ve ülfet perdesini keskin beyanatıyla yırtıp o hakaik acibeyi zişura açıp nazarı ibretleri celbedip ukule, akıllara tükenmez bir hazineyi ulûm açar. Yani Kur'an zahirde adi gözüken, ya insan doğdu bugün 300 bin tane. 300 bini de birer mucize. Kur'an nazar ibreti buna veriyor. Buna bak, bundan ibret al diyor. Ama felsefe intizam-ı hilkatten, o zahirde yani genel olarak normal gözüken insandan sukut etmiş, iki başlı üç ayaklı birini gördüğün zaman şaşırıyor. Şimdi vuralım kendimize. Biz kendimize bakalım. Kendimiz de sokaktan ya da insanız değil mi hepimiz? Ya şu insana bakıp şaşırıyor muyuz? Ama üç ayaklı biri gelse buraya. Demek ki bizim ibret dersimiz nereden acaba? Onu kendimiz sorgulamamız lazım. Felsefe böyle yapıyormuş. Şimdi devam ediyor. Çok önemli. Daldığı gibi aynen bu asırda nevi beşerin muvakkat, geçici, fani, bir gün bitecek, tahripçi, geniş hadiseleri ve zemin yüzünde 100.000 millet ve insan nevi gibi çok hadisat-ı acibeye mazhar o milletlerden her baharda yalnız bir tek arı milletine ve üzüm taifesine baksan bu nevi beşerdeki hadisatın 100 defa daha mucibi merak ve ruhani, manevi zevklere medar hadiseler var. Diyor ki insanları koy, hadi insanları da geçtim. Bütün olayları koy, tamam mı? Meydana gelmiş savaşlar, oyunlar, müsabakalar, ekonomi, teknolojik gelişmeler, yeni çıkan filmler, diziler, aklına gelebilecek dikkat çekici, baktığın zaman o dediğin ne varsa koy bir tarafa, bir tarafa da sadece bahar mevsiminde meydana gelen arı ve üzüm taifesinin yaratılışına bak. O daha merak ettirici bir şey. O daha dikkat çekici, o daha zevke medar bir şey. Ama bize öyle gelmiyor. Çünkü neden? Tefekkür nazarıyla bakmıyoruz. Ne demek şimdi tefekkür nazarıyla bakmak? Bir hatıra var. Böyle manzara bakıyor abiler. Sungur abi de orada. Herkes böyle bir bakıyor. Subhanallah falan böyle bir kendince bir tefekkür ediyor. Herkes diyor kendi kafasına göre tefekkür etsin. Ben üstadımın nazarıyla tefekkür edeceğim diyor. Açıyor Ayetel Kübra'yı okuyor. Şimdi bizler her gün arı görüyoruz. Her gün üzüm görüyoruz. Doğru mu? Şimdi üstad diyor ki bir tane film seni daha çok şaşırtıyor. Bir tane dizi seni daha çok şaşırtıyor. Ya da işte bir değişiklik ya da örnek veriyorum böyle bir bina görsen acayip yapılmış. Seni daha çok şaşırtıyor. Ama üstad diyor ki mucibi merak, yani merakı çeken ve daha zevke medar mesele ise sadece bahar mevsiminde meydana gelen arı, yani arının balı ve üzümdür. Daha dikkat çekici ama bana öyle gelmiyor. Neden? Çünkü ben nazarımı çevirememişim. Diğer hadiseler, teknolojik gelişmeler, filmler, dizilerin ötesinde bir arıya baksan daha çok şaşırman lazım diyor. Nasıl oluyor şimdi? Birincisi ve evha rabbuke ilen nahli en minel cibali buyutan ila ahir. Evet, bal arısı fıtratça ve vazifece öyle bir mucize-i kudrettir ki koca Sure-i Nahl onun ismiyle tesmiye edilmiş. Çünkü o küçücük bal makinesinin zerrecik başında onun ehemmiyetli vazifesinin mükemmel programını yazmak ve küçücük karnında taamların en tatlısını koymak ve pişirmek ve süngücüğünde zihayat azaları tahrip etmek ve öldürmek hasiyetinde bulunan zehiri o uzuvcuğuna ve cismine zarar vermeden yerleştirmek. Nihayet dikkat ve ilim ile ve gayet hikmet ve irade ile ve tam bir intizam ve muvazene ile olduğundan şuursuz, intizamsız, mizansız olan tabiat ve tesadüf gibi şeyler elbette müdahale edemezler ve karışamazlar. İşte bu üç cihetle mucizeli bu sanat ilahiyenin, bu fiil-i Rabbaniyenin bütün zemin yüzünde hadsiz arılarda aynı hikmetle, aynı dikkatle, aynı mizanda, aynı anda, aynı tarzda zuhuru ve ihatası bedahetle vahdeti ispat eder. Üstad diyor, daha mucibi merak hadiseler diyor dünyevi hadiselerden ne? Bal arısı. Ama nasıl? Böyle bakarsan. Fıtratında zehir vermek fıtratı var, midesinde bal pişirtiyor Allah. Doğuyor, doğduğundan bir gün sonra kaç kilometre uzaktaki peteğini buluyor, oradan balı alıyor, geri geliyor. Böyle bakarsan şaşırtıyor işte. Ama biz, yani bal ya geldi işte. Marketten aldım geldi. Ama Cenab-ı Hak onu nasıl yaratmış? Külliyetle baktığın zaman oluşumu nasıl, önüme gelişi nasıl, dilime uygun yaratılması, her şeyiyle inanılmaz bir mucize-i kudret eseri. Diğer dünyevi hadiselerden çok daha mucibi merak. Bu arı içinde. Şimdi bir de ne için vardı? Üzüm. Üçüncü ayet. Şimdi olay neydi? Bal arısı ve üzüm. Ve en başında olay neydi? Kur'an neyin dikkati çektiriyordu bizim? Adiyat namıyla yad olunan. Şimdi birinci ayette bal arısının ismini vermiş ayete. Bugün arı harikulade mi? Adiyat namıyla mı yad olunuyor? Adiyat namıyla yad olunuyor. Ama Kur'an nazar dikkati ona çekiyor. Bak karnında balı pişirtiyor Allah ona. Şimdi örneğimizdeki ikinci mesele olan üzüm. Üzüm bugün adiyat namıyla mı? Harikulade mi? Adiyat. Kur'an şimdi üzüme dikkat çekiyor. Felsefe gibi değil. Felsefenin üzüm ne umurunda olur? Bal arısı ne umurunda olur? İnek ne umurunda? Yumurta ne umurunda olur? Ama Kur'an için bunların her biri birer mucize-i kudret. Üçüncü ayet.
Ve min semeratin nehili vel a'nabi tettehizune minhu sekera ve rizqan hasenen inne fî zâlike le âyeten li kavmin yâkilûn.
Bu ayet nazarı dikkati hurma ve üzüme celbedip der ki, aklı bulunanlara bu iki meyvede tevhid için büyük bir ayet, bir delil ve bir hüccet vardır. Evet, bu iki meyve hem gıda ve kut, hem fakihe ve yemiş, hem çok lezzetli taamların menşeleri olmakla beraber susuz bir kumda ve kuru toprakta duran bu ağaçlar o derece bir mucize-i kudret ve bir harikayı hikmettir ve öyle bir helvalı şeker fabrikası ve ballı bir şurup makinesi Ve o kadar hassas bir mizan ve mükemmel bir intizam ve hikmetli ve dikkatli bir sanattırlar ki zerre kadar aklı bulunan bir adam bunları böyle yapan elbette bu kainatı yaratan zat olabilir demeye mecburdur. Hira sen anlatmıştın değil mi geçen? 35-40 derece ter akıyor, ter kuruyor saniyesinde, o kadar sıcak bir yerde köşenin içinde bir tane üzüm içi su dolu yani. İnanılmaz bir olay. Nereden o suyu aldın sen? O kadar kuru yerde, o kadar sıcak ortamda, bir de tam yazın meyvesi, bahar meyvesi. Cenab-ı Hak tam ona uygun hikmetiyle yaratmış. Bu işte binler sinemadan daha dikkat çekici bir olay abi. Ve buradan hemen tefekkürü nereye veriyor? Bunları böyle yapan zat elbette bütün kainatı yaratan zattır. Onu o şekilde yaratan zat elbette bütün kainatı öyle yaratan zattır. Çünkü neden? Mesela bu gözümüz önünde bir parmak kadar asmanın üzüm çubuğunda 20 salkım var. Ve her salkımda şekerli şurup tulumbacıklarından yüzer tane var. Ve her tanenin yüzüne incecik ve güzel ve latif ve renkli bir mahfazayı giydirmek. Ve nazik ve yumuşak kalbinde kuvve-i hafızası ve programı ve tarihçe hayatı hükmünde olan sert kabuklu ceviz içli çekirdekleri koymak ve karnında cennet helvası gibi bir tatlıyı ve Abu Kevser gibi bir balı yapmak ve bütün zemin yüzünde hadsiz emsalinde aynı dikkat, aynı hikmet, aynı harikayı sanatı aynı zamanda aynı tarzda yaratmak elbette bedahetle gösterir ki bu işi yapan bütün kainatın halıkıdır. Ve nihayetsiz bir kudreti, hadsiz bir hikmeti iktiza eden şu fiil ancak onun fiilidir. Bir hatıra var. Böyle üstad üzümleri asmış ipte. Tefekkür ediyor onları. Bakıyor, inanılmaz ibret oluyor. Bizim yapamadığımız bir şey. Ne kadar inanılmaz hikmetler var ama biz bakıyoruz, yiyoruz yani. Böyle asmış ipte. Üstadın Ceylan abi diye bir talebesi var, Ceylan Çalışkan. Böyle esprili, neşeli bir abi. Üstad'la da böyle birazcık nazı geçen bir abi. İşte üstadım bunları yiyelim diyor. Keçeli ben onları tefekkür ediyorum. Düşsün öyle yiyeceğiz diyor. Zaten bu arada meyvenin yapılma amacı tefekkür etmek. Yemek onun en son işi. Öyle anlatılıyor bu arada hep şeylerde. Keçeli ben o üzümleri tefekkür ediyorum. Onlar düşsün. Hani belli bir zamana geldikten sonra düşerler ya dalından. O zaman yiyeceğiz diyor. Böyle ipte asılı. Celal abi böyle ipi bir çekiyor. Tak bütün üzümler yere düşüyor. Ondan sonra yiyelim üstadım işte diyor. Yani aslında nazara vermek istediğimiz kısım yani üstadın onları asıp sürekli tefekkür ediyor olması. Nazarlarını buraya çekiyor olması. Yani tam bir Kur'an talebesi diyoruz ya üstad için. Hakikaten Kur'an'ın istediği tarz ve olay da budur. Şimdi konumuza devam. Neydi? Bir üzüm ve arı milletine baksan daha mucibi merak ve daha zevke medar hadiseler var. Bu çok büyük bir ders bizim için ha abiler. Çok büyük bir ders. Yani kendi nefsimize söylüyorum yani şu an. Bildiğim böyle video hikaye yani benim için şu an. Kendi nefsimize almamız gereken müthiş bir mesele var burada yani. Bizim için merak konuları, bir şey çıkmış izliyoruz, şaşırıyoruz. Ama bakıyorum hiçbir tanesi, bir kardeş de üzümü görüp böyle abi bu ne kadar garip bir şey demedi yani. Maalesef. Bu hakiki zevklere ehemmiyet vermeyip beşerin zararlı Şerli, arızi hadiselerine bu kadar merak ve zevk ile bağlanmak, dünyada ebedi kalmak ve o hadiseler daimi olmak ve herkese o hadiseden bir menfaat veya zarar gelmek ve o hadiseye sebebiyet verenlerin hakiki fail ve mucit olmak şartıyla olabilir. Üstad diyor ki dünyada ebedi kalacaksan, fanilik kalkacaksa o zaman bak diyor. Ya da bu hadiseye sebebiyet verenlerdensen sen o zaman bak, belki o da diyor. Hadi belki bakabilirsin diyor. Halbuki havanın fırtınaları gibi geçici hallerdir. Sebebiyet verenlerin tesirleri pek cüz'i. Ondaki zarar ve menfaati o vaziyet şarktan, bahri muhittan sana göndermez. Umurunda değilsin kimsenin. Sen orada o ne yaptı, bu ne yaptı, şu ne yaptı diye bakarken umurunda değilsin. Sana hiçbir menfaati yok, zararı var. Sana gelmez yani onun menfaati oradan buraya diyor. Ancak ama önemli olan nokta ne? Senden sana daha yakın, senin kalbin onun tasarrufunda ve senin cismin onun tedbir ve icadında olan bir zat-ı akdesin rububiyetini ve hikmetini nazara almayıp ta dünyanın nihayetinden zarar ve menfaat beklemek ne derece divanelik olduğunu tarif edilmez. Sana senden daha yakın, rububiyeti üzerinde tasarruf eden, seni sürekli olarak kontrol eden, sana bir güzergah çizen, yolunda adımlar attırması gereken zatı düşünmeyip dünyanın nihayetinden korkmak diye bahsettiği ne? Ya kıyamet ne olacak? Kıyamet alameti ne? Bu olay kıyamet habercisi mi falan gibi kendiyle alakadar olmayan, ahiretine menfaat sağlamayacak meseleleri merak etmek ne kadar divanelik olduğunu tarif edilmez diyor üstad. Elhasıl nasıl ki sarhoşluk hakiki vazifelerden gelen elemleri ve ihtiyaçları sarhoşlukla muvakkaten unutturduğu cihetle. Adam niye alkol içiyor? Unutmak için. Sevgilisinden ayrılmış. Başında sıkıntısı var, şuyu var, buyu var. Hatırlamıyorum diye iyi geliyor bana bu diyor. O yüzden alkol içiyor. Menhus ve kısa bir zevk verir. Öyle de. Bu fani boğuşmaları ve hadiseleri merakla takip etmek bir nevi sarhoşluktur. Ki hakiki vazifelerden gelen ihtiyacat ve yapmamaktan gelen teellümatı muvakkaten unutturduğu için menhus bir zevk verir. Bu da bir sarhoşluk. Neden? Çünkü hakiki vazifelerini yapmaktan gelen bir şeyleri yapma ihtiyacı yok, kalmıyor. Uğraştığı iş öyle onu sarhoş ediyor ki namaz kılması gerekiyor ama namaz kılması gerektiğini hissetmiyor. Meşgul olduğu oyun, o, bu, şu, film neyse artık hepsini katıyoruz içine. Onu öyle bir hal içine sokuyor ki Kur'an okuması gerekiyor. Kur'an okuma ihtiyacını ruhunda hissetmiyor. Ayrıca yapmamaktan gelen teellümatı da muvakkaten unutturuyor. Şimdi yapma ihtiyacı var. Bir de ne var? Yapmamanın elemi var. Şimdi bir insan için bir namaz kaçırmanın bir can sıkıntısı değil, dünya başına yıkılması lazım ya. Ya da ben Rabbimi nasıl tanımıyorum? Nasıl esmaları okuyamıyorum? Nasıl benim bunlar dikkatimi çekmiyor diye çok üzülmesi lazım. Üzülmüyor. Neden? Çünkü onu Dünyevi hadiseler sarhoş etmiş. Sarhoş adam aşk acısını hatırlıyor mu? Hatırlamıyor. Bu meselelerle meşgul olan bizleri de kendimiz dahil ediyoruz. Sarhoş ediyor. Manevi bir sarhoşluk veriyor. İmana ihtiyacım var. Ruhunun bu eserlere ihtiyacı var. Her zaman hava gibi diyor üstad ya. Hava gibi hava. Ama ne ihtiyaç hissediyor ne de yapmamanın elemini çekiyor. İnanılmaz bir tarif. Veya tehlikeli bir yeise düşüp la taqnatu min rahmetillah. Allah'ın rahmetinden ümidini kesmeyin ayetindeki emre ilahiye muhalefet eder, tokada müstahak olur. Veyahut da ne oluyor? Cenab-ı Hak'la meşgul olmadığı için artık beni Allah affetmez diyor. Yeise düşüyor, artık benim yolum bu diyor. Belli, ben böyle gideceğim diyor. Veya
La terkenu ilellezine zalemu fetemessekumun nar.
olan şiddetli tehdid-i ilahi tokadına mazhar olur. Zalimlerin zulümlerini hasbi olarak manen iştirak eder. Bil istikak cezasını da dünyada, ahirette çeker diye devam ediyor. Yani mesele ne abi? Mucibi merak ne? Kur'an gözümüzün önünde, elimizin altında. Cenab-ı Hakk'ın kelamı. Cenab-ı Hakk'ın diğer bir kelamı var. Kudret sıfatından çıkmış. O da ne? Kainat. Bir de ne var? Üçüncü, insan. Cenab-ı Hak Kur'an'la konuşmuş, kainatla konuşmuş. Kelamı Kur'an'la tezahür etmiş. Kudreti kainatla tezahür etmiş. Bir de üçüncü bir konuşma şekli var kalp telefonuyla. O da ne? İnsan. İnsanla konuşuyor Cenab-ı Hak vicdanıyla. Bu üç tane konuşma, medar merak konu var önümüzde. Biz nazarımızı nereye çevireceğiz? Neyi merak edeceğiz? Neyi isteyeceğiz? Şöyle bir mesele var gerçekten. İnsan neyi istiyorsa onu merak eder. Çok basit ve çok düz bir mantık yani. Neyi istiyorsan onu merak edersin. Şimdi gözümüzün önünde dediğim gibi Kur'an var ve Kur'an'ın bu zamanda bir tefsiri olan, bakın az önce Kur'an'ın ayetlerinin tefsirini yaptı. Tek tek. Bal arısı, üzüm, bunların tefsirini yaptı. Bu Risale-i Nur eserleri var. Muhteşem mucibi merak. Marifetullah da hakkal yakine taşıyor seni. Sana Cenab-ı Hakk'ın marifetini kazandırıyor. Bundan büyük makam var mı? Sana kendini tanıtıyor. Sana nasıl bir insan olman gerektiğini gösteriyor. Bunların her biri çok daha mucibi merak. Üstad ne diyor? Yüzer sinemadan daha keyiflidir. Yüzer sinemadan daha keyifli. Yeter ki algını çevir buraya. Dikkatini bu davanın, bu yolun, kainat, insan, Kur'an, bu eserlerin merakına çevir nazarını. O zaman gecen gündüzün, sabahın akşamın sayfalar döner, bakarsın, inanılmaz bir zevk alırsın ve gerçek bir zevktir o. Diğer dünyevi meselelerin verdiği zevkler anlık. Ruhta elem bırakan her şey hak yolun getirdiği bir şey değil. Hak yolun getirdiği hiçbir şey ruhta elem bırakmaz. Zorlanırsın. Mesela Kur'an okurken zorlanırsın. Risale-i Nur okurken anlamıyorum etmiyorum falan filan zorlanırsın. Ama ruhta elem bırakmaz. Acı hissi olmaz ruhta. Her zaman ne olur? Huzur olur. Her zaman mutluluk verir hak yolundaki şey. Ama hak yolunda olmayan şey zahirde mutluluk verir ama bitmesi elemdir.
Bilgi dalaletin işidir o zaman. Bir tane film izliyorsun, efsane şöyle ruhuna bir gıda verdi mi senin? Vermiyor. Ama Kur'an nuru böyledir. Ne diyor ayet? Kur'an müminlere bir şifa ve rahmet olarak indirilmiş. Ruhlara şifa, ruhlara rahmet hükmünde Kur'an. Bakıyorum ben Risale-i Nur okuyorum. Kur'an'ı öğreniyorum. Ruhuma bir şifa ve rahmet geliyor abi. Demek ki bunun bir tefsiri hükmünde. Ne yapacağım abi ben? Merakımı bu yöne çekmek için. Az önce Sungur abinin hatırasında dedik ya. Ben üstadımın nazarıyla tefekkür edeceğim. Sen üzüme bakıyorsun, aklına bir şey gelmiyor. O zaman Risale-i Nur'u okuyacaksın abi. Sen arıya bakıyorsun, aklına gelmiyor. O zaman açacaksın Ayet-el Kübra'yı okuyacaksın. Ayet-el Kübra'yı okuduğunda bakacaksın dağlar şaşırtıcı şeylermiş. Arılar, ballar, üzüm, hurma şaşırtıcı şeylermiş. Üstad böyle tefekkür etmiş. O zaman ben okuyacağım, tefekkür edeceğim onunla. Anlamaya çalışacağım. Zaten okuduğun yerden kainat tefekkürü yaptırıyor sana. Kitabın içine bir giriyorsun abi. Derya deniz. Yüzer sinemadan daha keyifli. Yüzer sırdan daha sırlı. Son olarak şurayı okuyup bitireceğim. Yani üstad öyle bir algı yapmış ki her şey onu Allah'a götürüyor. Yani her ufak şeyden bile hatırına bir şeyler geliyor. Diyor ki o karanlık gecelerde ve karanlık gurbette Volga Nehri'nin hazin şırıltıları, yağmurun rikkatli şapıltıları, rüzgarın firkatli esmesi beni derin gaflet uykusundan muvakkaten uyandırdı. Bak üstadı gafletten uyandıran şeyleri söylüyorum abi. Nehrin şırıltıları, yağmurun şıpıltıları, hani şıp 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 yağmur damlıyor ya. Rüzgarın esmesi üstadı derin gaflet uykusuna uyandırmış. Rüzgardan, yağmur sesinden, nehrin sesinden tefekkür çıkarıp gafletten uyandırıyor. Hani esiyor ya. Ya bizler bunlarla tanışmışız ama işin nefsini alma boyutu onda sıkıntı var. O yüzden bizler de medara hayret, müdakkik bir mümin olmak istiyorsak eğer nazarlarımızı buraya vereceğiz, okuyacağız ve şaşıracağız. Olay budur abi. Allah rızası için, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu için, Üstad Hazretleri'nin ruhu için El Fatiha.